Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz. Günaydınlar. Evet, buluşma yerimiz Pınar'ın evi. Orada buluşuyoruz şu anda. Herkesin toplanmasını bekliyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ama sürpriz yapalım oradan. Ne dersin?
Olur.
Good morning my girls. Hazır mısınız? <laughs> Yerim. Derfin ve Deniz. Tatlışkolar bunlar, ikiz. Çok tatlılar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Lütfen.
Evet.
Coachella kombinimle hazırım. Küçük aşkım Leon. Günaydın.
Yeah, give me the ball.
Şovunu yapıyor ya. Şovunu yapıyor.
Give me high five.
Ama biz
Evet, toparlanıyoruz. Herkes geldi. 3 araba.
Evet. Hep beraber gidiyoruz. Bebekler, çocuklar, köpekler.
Köpek. <laughs>
Çok eğlenceli olacak.
Bakalım.
İlk molamızı verdik. Evet, bir mola verdik. Hem köpekleri böyle birazcık gezdiriyoruz. Aa, 1, 2, 3, 4, 5 tane köpekle gelmişiz, evet.
You want blueberry, right?
Ay, kıyamam onlara.
Blueberry.
<laughs>
Yeah, you can eat it. <laughs>
Oh.
Want strawberry?
Yes.
You want it?
Yes.
Okay, you can take it. <laughs> Come here, come here.
Arabalar giderken çektik biz.
Say.
Otur, otur. Thank you.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view.
Evet arkadaşlar, harika bir yere geldik. Böyle terk edilmiş gibi. Çünkü burası bir 50 yıl önce çok popüler bir plajmış. Aslında yapay bir plaj. Salton Sea, Bombay Beach. <laughs> Vallahi çok isterdim binmek ama binemiyorum. <laughs> Çürümüş içi çünkü.
Arkadaşlar bu korvetimizi Mahmut abi.
<laughs> Bir 50 yıl önce getirmiş herhalde.
Arkadaşlar çok bir masrafı yok. Buna bir pasta cila. Temiz. Bir de dört lastik yeniledi mi tamam.
<laughs>
Gül gibi korvet.
Harika. Böyle kalabalık gelmek böyle yerlere çok daha güzel. Herkes enerji dolu ve inanılmaz mutlular. Daha keyifli çıkıyor böyle olunca.
Hava çok sıcak ama değişik bir yer yani burası yıllar önce çok popüler olan Amerika'nın gözde beldelerinden bir yermiş. Zamanla popülerliğini yitirince tabii buradaki oteller, evler, arabalar böyle hurdalığa dönüşmüş.
<laughs> Ben buradayım.
Sen orada mısın?
<laughs>
Hurdalığa dönüşmüş. Tabii zamanla da bu hurda arabalar buraya turist çekmeye başlamış.
Evet.
Biz de o turistlerden biriyiz bugün.
Evet. Ve bizim gibi diğer turistler.
Evet, bugün Salton Sea'deyiz arkadaşlar. Salton Sea bölgesinde Bombay Beach diye geçiyor burası.
Bombay Beach.
Bugün size terk edilmiş evleri, arabaları, otelleri göstereceğiz. Geleceğe dönüş arabasını bulduk. Çok ilginç bir yer. Bir yakışıklı var. Güzel kızları arabaya bindirmiş. Geziyorlar.
Backstage görüyorsunuz. Fotoğraf uğruna neler yapılıyor burada. Burada da modellerimiz görüyorsunuz.
Kozalaklar tekne çok sabit değil, oynuyor siz hareket.
Uh-oh, it's just broken. Uh-oh. Oh no! Over there! Over there. Wow. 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 Shiny. Wow. This is shiny. What's shiny?
Aa, what's that?
Watch out.
Right.
Aa, ne?
Arkadaşlar merhaba, şu an karnımızı doyurmaya geldik. Çölün ortasında vaha.
Neredeyiz?
Çünkü hakikaten bu kadar yerde bir tane restoran var.
Ve bir numarada.
Ama bir numara.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Evet, Çağla bize güzel bir beste çalacak.
İşe alıyorlarmış bunu.
Oha, harbi çalıyor.
Onun da parmakları iyi çalışıyor.
Hani böyle
Bir şey yemek yapıyor sanki. Bir de gelip diyorlarmış kullanma ücreti 50 dolar.
Böyle bir mola verelim dedik. Yemek molası. <laughs> Herkes burada. Kalabalığız bayağı bir. Burada güzel bir yere geldik. Evet, bayağı kalabalık olduğumuz için 2-3 masa anca böyle oturabildik. Evet, bizim de burgerımız geldi.
hazırız.
Hazırız.
You like it?
Evet, beğenildi mi yemekler? Nasıl? Güzel. Keyifler yerinde. <laughs> Nasıl, yemekleri beğendiniz mi?
Yalnız beğendim de kuru fasulyesi biraz gaz.
<laughs> Orada küçük bir bebişimiz var. Ayakları gözüküyor. Biz de ne olur ne olmaz diye reklamımızı her yere yazdık. Çok açıldık hesabımızı buraya da yazdık. Edamı yazdık. 2022 dedik. Tarihi ekledik. Ve şimdi bunu biz de içeriye asacağız. Şimdi kendimize süper bir yer belirlememiz lazım. Woohoo! Hazırız. Hadi gelin. Dünyanın üstüne yapıştırmamız çok iyi oldu. Çünkü bu bizim hayalimiz olduğu için bütün dünyayı gezmek bir yelkenliyle tam mesaj yerine gidiyor bence. Çok açıldık.
İlk televizyon bu arkadaşlar San Diego'da. Bakmayın bunun böyle olduğuna. O zamanlarki en lüks televizyon buydu arkadaşlar. Ve farkındaysanız ilk resimleri çekmişler, buraya koymuşlar, çizmişler.
İyi ki.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil,
Evet. Çok açıldık. Sailing boat hazır. Gerçi sailing değil ama.
Uhu. Aman tanrım.
Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Çok korkunç ya. Bu ne ya? Aa,
İnanılmaz.
bildiğin tuvalet fırçası ya bunlar.
Burada çekimler falan yapılıyor galiba. Özel çekimler.
Evet arkadaşlar, duyumlarımıza göre burada özel partiler oluyormuş. Küçük bir Burning Man gibi burada bir toplanıyormuş millet ve partiliyormuş böyle sabaha kadar. Gördüğünüz gibi çöl gibi burası.
Gölün kenarında orada bir salıncak var.
Hiçbir şey yok.
Bak o salıncak orada. O meşhur salıncak. Telefon kulübesi var burada.
Wow. Evet, harika bir yere geldik.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Cevapsız arama.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Wow, wow, wow. Görüyorsunuz buradaki Türk kızları ateş ediyor. Harika bir video oldu. Huhu. İşte diyordum Türk kızları, buradaki Türk kızları 1000 kat daha güzel Amerikalı kızlara göre. <laughs>
Tesla'nın şarj istasyonu var. Çölün ortası demeyin. Burada gerçekten elektrik var yani. Şaka değil, bu gerçek. Görüyorsunuz.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Evet arkadaşlar, Kaliforniya'ya gelen bütün influencerların muhakkak uğradığı Salvation Mountain'dayız bugün. Daha böyle rengarenk boyamışlar ve inanılmaz güzel bir ambiyans oluşmuş burada. Şimdi biraz sonra size göstereceğiz. Yaşlı bir amca buranın sahibi ama buraya halka açmış. Bedava bir şekilde girip gezip fotoğrafınızı çektirip burada vakit harcayabilirsiniz. Zaten çölün ortasında bir yer.
Evet Yiğit, söz sende.
Incredible. This is amazing, really good place. I'm really shocked. Okay? Okay. Salvation Mountain, you see. The God is love.
Harika bir yere geldik.
Really good. Arkadaşlar burayı çok sevdim. Şu an alt yazıya geçtim. Burası çok güzel, gerçekten inanamıyorum. Mükemmel bir yer. Çölün ortası, inanamazsınız. İnanamazsınız.
Kafayı yersiniz.
Arkanızda
<laughs>
Her an her yerden kutup ayısı çıkabilir.
kafayı yersiniz. Arkamızda görüyoruz. God is love. Evet arkadaşlar, sevgi. Hayat sevgi. Bu arada like atmayı unutmayın. Hepinize abone de olursanız çok seviniriz. Devamı gelecek. Bu gezi videolarının devamı gelecek. Gel bakalım sen de söyle babacığım.
Leon da istiyor.
Like atın.
Lütfen like atın.
Lütfen like atın de.
Buraya uzun zamandır gelmeyi istiyorduk arkadaşlar. Bir türlü kısmet olmuyordu. Bugün arkadaşlarımızla birlikte geldik. Hippie ruhunu canlı tutmak için, bohem ruhu canlı tutmak için kendi boyamış burayı. Coachella da yakın bölgeye. Say hi. Evet, bu amca tek başına yapmış. Evet.
Birer tane.
Buralar taze boya yazıyor.
<laughs>
Tabii dönem dönem boyanıyor burası.
Tabii böyle sert bir ayakkabıyla gelmeyin lütfen yazmışlar. Böyle topuklu falan.
Lütfen buraya çıkmayın diyor. Yoksa şu tepeye kadar çıkılıyor biliyorum. Zamanla yağmurlar olsun, rüzgarlar olsun buradaki boyayı söküp atıyor. Söküldükçe, boya kavladıkça yeniden şekillendiriyorlar.
Al Ezgi'yle böyle bir fotoğrafın olsun. Ölür, ölür. Hadi bir dene, bir dene. Yan dublör olarak.
Dur dur, nasıl
Dizlerinin üzerine doğru çömel. Evet. Hayır, eğil eğil eğil.
Aldın mı? Tamam. Arkadaşlar merhaba. God is love.
Kaliforniya sürprizler dolu arkadaşlar. Hani bu da değişik olan bölgelerden birisi. Umarım bu bölümü çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki bölümde sizlerle görüşmek üzere. Söz verdiğimiz gibi sizlere Kaliforniya'nın ve Amerika'nın diğer güzel bölgelerinden, güzelliklerinden sürekli yeni bölümlerde ulaşmaya devam edeceğiz.
Bir dakika bekle bana.
Şimdilik hoşça kalın.
Leon, Leon gel. Gel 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 gel.